Hoş geldiniz küçük bey. Bu sefer bizi çok korkuttunuz.
Allah'ıma şükürler olsun.
Benden o kadar kolay kolay kurtulamazsınız. Senden kim kurtulmak ister kardeşim, hoş geldin.
Kutlama yapmak istemediğiniz için biz de hiçbir yerde süsleme yapmadık.
Ama Asuman abla sana bir şeyler hazırlamış işte.
E, uşağıma o kadarını da ettim yani. En sevdiğin yemekleri yaptım.
Aslan Asuman ablam benim be.
Kompozisyon çok güzel olmuş Can Bey. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim Matmazel. Beğenmene çok sevindim.
E, alo? Ee, kim? Ha, Ezmana? Ee, teşekkür ederim. Benle mi? Görüşmek mi? Aa, İstanbul'dasınız. Ama şimdi ben çalışıyorum ve e, evet kapatmak gerek. İyi günler.
Ne istiyormuş Ezmen Ağa?
Allah Allah, benimle görüşmek istiyormuş. Yani bir şeyler söyledi, ben çok anlamadım ama İstanbul'dayım dedi. Hani ne alaka ama benimle görüşmek?
Bunlar da ne cüretkar insanlar canım. Bir düşmediler yakamızdan. Ben bir Mümtaz Bey'e bakayım.
Demek Ezmen Ağa Matmazel'e havayı yakmış. O kadarını bilmem ama görüşmek istiyormuş. Kıl kuyruk bunu duyunca ne yaptı? Ne yapsın? Kaçtı gitti mutfaktan. Hiç şaşırmadım. Bu zamana kadar yanlış at oynadık Can. Kıl kuyrukta ne harekete geçecek beceri var ne de cesaret. Ee, ne yapacağız? Bu sefer de Matmazel oynayacağız. Elimizdeki tek şans bu. Hatırlıyor musun? Altını sorguya çekmiştik. Hatırlamaz olur muyum? Şimdi sıra Matmazel'de, onu sorguya çekeceğiz.
E, çocuklar ne oluyor? Yani siz niye böyle giyindiniz?
Bu şahısla ilginizdedir.
Aa, bu Altan. Nasıl yani?
Bu şahıs kim diye sormadık Matmazel. Bu şahısla ilginiz ne diye sorduk. Yani sizin için ne ifade ediyor?
Ee, Altan benim e, iş arkadaşım. Birlikte çalışıyoruz ve e, bu kadar. Yani bu.
Şimdi Asuman ablayla kıl kuyruk sizin için aynı mı?
Ya evet.
Peki ikisinin de hayatı tehlikede olsa kimi kurtarırdınız?
İkisine de hiçbir şey olmasını istemiyorum ben.
O zaman şöyle soralım. İkisinin de yarın düğünü olsa hangisi için daha çok üzülürsünüz?
İkisi için de çok sevinirdim.
Demek sevinirdiniz.
Aa, benim incelim.
Doğrudur. Şimdi sizden bir şey isteyeceğiz. Altay evlenirse çok sevinirim diye bunun üzerine yemin etmenizi istiyoruz.
Hayır, asla kabul etmiyorum. Böyle bir şey yapmam.
Niye? Yoksa yalan mı söylüyorsun?
Hayır.
O zaman itiraf edin.
Neyi?
Altan'ı sevdiğinizi.
Altan'ı sevmiyorum.
Seviyorsunuz.
Altan'ı sevmiyorum.
Seviyorsunuz.
Altan'ı sevmiyorum.
Altan'ı sevmiyorsunuz.
Altan'ı seviyorum.
İşte bu be. Çok şükür.
İlk adımı ben atmam. Şimdiden söyleyeyim.
Ya zaten sen atmayacaksın ilk adımı. Onu attıracağız ama ilk önce onu kıskandıracağız.
Nasıl yani?
Ezman Ağa'yı arayıp onu görüşmeye çağıracaksınız.
Ezman Ağa konuşmaya mı çağıracağım? Ee?
Matmazel. Onun da gönlün varmış gibi davranacaksın. Altan da bunu görüp kıskanacak ve sana açılacak.
Bu asla olmaz, olamaz.
Olacak Matmazel, olacak.
Ya hayır, olamaz. İstemiyorum, olamaz. Asla olamaz.
Matmazel Hanım, vallahi beni huzuruna kabul ettiğin için sana ne kadar teşekkür etsem azdır ha. Yemin ediyorum sağ olasan var olasan.
Rica ederim Ezma abi.
Ha, güzel sıfatı görmeden Urfa'ya ancak bu kadar dayanabildim.
Ee, o ne demek?
Aşık oldum demek.
Ay.
Ne oldu?
Ay, ay. Yani ben de çok ne kadar güzel bir şey sevindim demek ki.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Ben böyle çok ciddiyim. Bu konuda hele niyetim inanılmaz ciddi. Ben böyle ökkeş salağı gibi öyle saçma sapan işler yapmam. Ha, şeffaflıktan yanayım her zaman. Ver bakayım oğlum. Oğlum hadi yengem bekliyor. Ver bakayım. Aferin. Buyurun.
Bunlar nedir?
Bunlar benim eski karılarımın ölüm belgeleri ve mezarlık fotoğraflarıdır inanmanız için. Ha, şu anda benim herhangi bir karım bulunmuyor.
Ay, ay Ezma Bey.
Ya vallahi ben öldürmedim ha. Hepsi kendi kendilerine öldüler. Yani hiçbir şey yapmadım. Vallahi gül gibi baktım ya. Size de öyle bakacağım.
Bu nasıl yüzsüzlüktür ya? Bu ne cüret? Şu Azman Ağa acaba kendine aynada bir baktı mı? Bir de gelmiş Matmazel'e kur yapıyor. Sen kim, Matmazel kim? Matmazel senin dengin mi? Ama hata Matmazel'de. Onu eve çağırmış. Yüz vermiş. Belki de hakikaten gönlü var.
Sendeki bu rahatlık nereden acaba Asuman? Şu ökkeş pisliği buralardayken sen hiç, hiç sinirlenmiyorsun bile.
Ben Ökkeş'i kalbime öldürmüşüm Altan. Bundan sonra Ökkeş mökkeş yoktur. Asuman vardır.
Bak sen, daha düne kadar salya sümük ağlarken o ağladığın günleri sen unuttun mu acaba? Şimdi senin çıkıp o iki pisliği dışarı atman gerekiyorken sen burada rahat rahat takılabiliyorsun ya. Pes doğrusu Asuman. Pes, vallahi pes.
Heh, Altan abi. Ezman Ağa seni çağırıyor.
Beni mi?
Hı hı, seni.
Beni çağırmışsınız.
Geldin mi suçlu? Ne yapıyorsun? Aa, oğlum senin saçın mı döküldü?
Olabilir efendim. Sayenizde uzun süre travma yaşadık, ondandır. Beni niye çağırdınız?
Ha, seni şundan çağırdım oğlum. Şimdi matmazel yengen için getirdiğim bir şey vardı, şalgam. Ondan koy bakayım.
Yengem mi?
Yengen mi?
Ha yengen. Çiğ köfte de getir, karnımız doysun oğlum. Başka bir emrin var mı kraliçem? Ha? Varsa söyleyelim uşağı getirsin.
Yok Ezman Bey. Ya ben başka hiçbir şey istemiyorum.
La suçlu, duy bunları duy. Bak kadınlarla ilgili kural bir. Kadınlar eğer bir şey istemiyorum diyorlarsa kesin istiyorum demektir o. Onun için sen şimdi hemen şöyle masayı donat, yiyek içek keyfimize bakak.
Allah'ım canımı alacaksan şu an al. Böyle azar azar öldürme.
Yani hiç kıskanmadı mı?
Hem de hiç. Neredeyse Ezman Ağa kadar heyecanlandı.
Ya ne yapacağını bilememişti şimdi o.
Yok yok, gözlerimle gördüm. Ya sanki yarın evleniyormuşum gibi davrandı. Bence biz bu oyundan vazgeçelim.
Hayır, pes etmek yok Matmazel. Olacak bu iş. Evet Matmazel. Şimdi bırakamayız. Yani Altan en sonunda size söyleyecek.
Of, öyle mi diyorsunuz? Eyvallah.
Vay be. Göz göre göre Matmazel'i ayağa kaptıracaksın.
Aa kapmış kapacağını. Bendeki bu şansım ben.
Aşk olsun ama böyle söyleme Altan abi. Sevdiğin kadın için mücadele etmeyecek misin?
Sevdiğim kadın Urfa'ya gelin gidiyor.
Daha bir yere gitmiyor ama bu gidişle gidecek.
Peki ne yapacağım?
E ne bileyim git bir hediye al. Hediyeyi verirken de derdini anlat. İşte o zaman da itiraf edersin.
Öyle mi diyorsunuz?
E Altan abi, sen Matmazel'e söylemezsen o nereden bilsin senin onu sevdiğini?
Tamam ya tamam. Yarın çıkıyorum karşısına. Alıyorum hediyemi. Haykırıyorum aşkımı.
Aferin be.